Selam arkadaşlar. Bugün çok özel bir P U B G Mobile etkinliğiyle birlikteyiz. Yanımda Fatma Bayrak var. Instagram adresini aşağı koyacağım. İlk dakikadan da primimi yap dedi, yoksa videona katılmam dedi. Allah belamı versin, videonu rezil ederim dedi. Anne tavuk seti ve Sakura Dacia var arkadaşlar. İki özellikten biz Sakura Dacia'nın Scar skinini istiyoruz. Onun için dört bin iki yüz U C yükledik arkadaşlar. Umarım yeterli olur.
Umarım.
Çok zaman kaybetmeden hepsini ben açacağım.
Umarım.
Sen bana şans getir.
Hayır, ben de aç, ben açmazsam giderim.
Yok, ben açacağım.
Ben de aç.
Ee, şu an ilk isteğimiz şu D P'yi doksan hatta elli U C ile satın almak.
Tamam, bakalım bir.
Kuponumuz varmış. Klasik sandık kupon parçacığı geldi. Olsun. Ee, ben bir kere daha şansımı denemek, denemek istiyorum, e, D P için.
Tabii ki. Tabii ki.
Ondan sonra Sakura setine istediğimiz gibi gidebiliriz. yüz altmış kupon. yüz altmış U C'den daha olduk. Aa güzel. Anne tavuk kafası güzel. Güzel bir skin.
Güzel. Bu kafa iyi.
Ee, aynen ama bundan sonra e, Sakura setine geçmek istiyorum. Sakura setinde istediğimiz kesinlikle ve kesinlikle e, Scar skin'i, onun için bu kadar U C yükledik. Umarım başarılı oluruz ve isteğim ve isteğim aslında Sakura Scar'la oyun atabilmek sizlere.
Hadi bakalım.
Güzel bir oyun çıkarmak. seksen U C ile başladık. Verir mi seksen U C'ye? Çok yakından geçti.
Verebilir.
Çok yakından geçti. yüz kırk U C'ye böyle katlanarak giden bir ivmesi var.
Evet.
Ee, umarım, umarım başarılı oluruz.
Galiba en sona verecek.
Gümüş parçacık çıktı. Olsun, olsun. iki yüz yirmi U C yormaz, bizi yormaz.
yüz yirmi daha gitti. Yormadı.
Aa, paraşüt güzel. Paraşüt güzel.
Güzel.
Paraşütü başta vermesi çok güzel.
Sakura paraşütü.
üç yüz kırk U C ile devam ediyoruz. beş yüz kırk U C'ye.
Aa.
Aa, domuzcuk seti verdi. Tamam, güzel. Bu da güzel. Artık sekiz yüz U C. Oo, ciddi ciddi olmaya başladı. Ciddileşmeye başladı. Bize Sakura'yı vermeyecek sanıyorum.
Verecek, verecek. Ama inançlı ol canım sen de.
sekiz yüz U C'ye bastık bakalım. Abi orak morak istemiyoruz.
Oo.
Bize Scar'ımızı ver ya.
Ben sevdim ora. Niye öyle diyorsun?
E, paramız bitti.
Ee, gidecek canım biraz.
Paramız bitti.
bin yüz kırk U C gitti. Doğru.
Kahretsin seni be. Allah kahretsin.
Doğru.
<laughs> Paramız bitti. Hadi şimdi, hadi yeter.
Allah'ım ya. Gökkuşağı çatapatını da seni de.
<laughs> Biz bu işi burada bırakmayız. Zaten iki tane skin çıktı. Büyük olasılıkla bin beş yüz yirmi artık bize verecektir bu. Çünkü Dacia etkinliği olduğu için Dacia'yı sona saklıyordur diye umut ediyorum. Umarım öyledir. U C'mizi yükleyip geliyoruz.
Bence de.
Ondan sonra da Scar'lımızla birlikte One Man Squad maç atıp e, bu videoyu sonlandırmak istiyorum.
Aynen.
Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayın demek de istiyorum. Sen bir şey söylemek ister misin?
Bana da abone olun. Beni de takipleyin Instagram'dan Fatma Bayrak.
Tamam. iki bin iki yüz yetmiş U C'm var. Artık şu Scar'lımızı alıp gerçekten oyuna girmek istiyorum.
Gene Dacia verdi bu sefer de.
Bu ne ya? Arkadaş bu kadar U C'yi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu nedir ya?
Gerçekten gerçekten <laughs> evimize incir ağacı dikildi diyebilir miyiz şu an?
Acaba ben ben olduğumdan dolayı mı böyle?
Yani bütçeleri bütçeleri inanılmaz zorluyoruz ama ben bu Scar'la almadan buradan gitmem. U C'yi yüklüyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen U C feda olsun diyorum ama tadını bol bol çıkaracağım. Ee, şimdi U C'yi yükleyip geliyoruz. Arkadaşlar başka bir seçenek kalmadı zaten. Sakura Scar bin dokuz yüz seksen U C'ye bize çok fazla çok fazla fazlaya mal oldu.
Fazlaya mal oldu, evet.
Ama şimdi şöyle bir hemen elimizi alalım. Şöyle elimizi alalım abi.
Ama sonuçlar e, tabii iç açıcı oldu.
Oo, bayağı estetik.
Bayağı güzelmiş canım.
Bayağı estetik. Güzel bir skin.
Hani ben de böyle bir şey isterdim.
Ee, aynen ama canlı yayınlarda böyle güzel skinlerle oynamak bir başka oluyor ya gerçekten.
Evet, çok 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 şık değil mi?
Ee, Nonolive'da canlı yayınlarımız yirmi bir otuzda açıyoruz arkadaşlar.
Çok
Katılmak isterseniz aşağıya link bırakırım. Şimdi sizlerle e, sizi bekletmeden One Man Squad maçımıza girelim. Siz burada mısınız efendim?
Tabii ki.
O zaman let's go diyoruz.
Zevkle izleyeceğim.
Let's go diyoruz. Rozhok'tayız arkadaşlar. Güzel skinlerimizin hepsini giydik. E, domuzcuk kıyafeti olsun, pembe sırt çantamız olsun. E, M dört yüz on altı bulabildim. Şöyle güzel bir kille başlamaz mıyız Fatoş Hanım? Şöyle devam edelim.
Wow.
Oh.
Ama senden otuz bekliyorum.
otuz kill mi bekliyorsun benden?
Tabii.
Bakalım.
Sana da olur.
Aslında amacım e, şu an sadece e, win almak değil, fazla kill almak değil. E, Sakura skinini gösterebilmek. E, belki almak isteyen arkadaşlarımız vardır.
Okey.
E, kafalarında soru işaretleri vardır.
Tabii tabii. Doğru.
Gördüm seni de. Temiz, temiz.
Aynen.
E, o yüzden bu oyuna girdik.
Abi daha var.
Aşırı temiz ya. Aşırı temiz. E, ya videodan önce biraz elimi ısıtmıştım gerçekten.
Çok iyi. Bayağı.
Antrenman yapıyorum. beş kill'le Durakok mu?
Oo, burası bayağı.
Hocam ne yaptınız ya? Bir şey söyleyeyim mi? Gayet iyi değil miyim şu an?
Evet, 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 çok iyi.
Gayet iyi başlamadım mı şu an?
Bu arada şey ya, bayağı iyisin. Hani önüne çıkan oyuncu. Bravo.
Let's go!
Nefes aldırmıyorsun. Bravo.
Ama öyle elimi tutarsam <laughs> ben oynayamam ki.
Oynayamazsın, doğru.
Oynayamam ki.
Doğru.
seksen yedi kalan altı kill'le başladık Rozhok'ta. E, sen Barış Bra, Ramiko, Erdem Cengiz Rozhok günlerini bilir misin Fatoş Hanım?
Nereden bileyim aa?
İnanılmazdı. İnanılmaz günlerdi ya. İnanılmaz günlerdi. O günlere gerçekten e, geri dönmek istiyoruz.
Ya da istemiyoruz.
Ama abonemiz az diye, abonemiz az diye biz de oynamıyorlar artık ya. Şaka yapıyorum. Ee, Erdem Halit Cengiz'le bol bol oynuyoruz. Ramiko'yla de oynuyoruz. Sadece biraz bra. Aylak.
<laughs>
<laughs> Bra biraz aylak. Gördüm seni de.
Hadi. Vurdu mu sanki? Evet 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 evet.
Alacağım. Alacağım.
Gel gel gel.
Oo.
Oo.
Oo. Oo.
Baya baya şey oldu. Darbe aldı.
Sıkıntı. Timler. Sanırım Scar'lı göstermeden, Scar'lı göstermeden bu oyundan çıkacağız.
Aynen öyle.
İkinci oyuna mı kaldı acaba? Gel abi.
Oo. Oo, canım çekti kendi kendine.
Temiz. Çok iyi.
Bravo, cesur oyun. Hadi.
Harika.
Süpersin ya.
Böyle sabit kal olur mu? Böyle hep sabit kal olur mu?
Çok iyi.
Ama bunlar fena bir tim.
Hadi ya.
Dördüncüyü ölmek istemiyorum. Aynen. Oo, bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Abi beş mi? Kaç kere düşürmem gerekiyor? Let's go.
Oo.
Let's go. Let's go.
Go my friend.
İloş mu? İloş mu? İloş ne yaptın ya? Ne yaptın? Şimdi bunların birinden Scar çıkarsa arkadaşlarımıza da göstermiş oluruz. Scar'lı göstereceğiz derken acaba kill rekoru mu kıracağız?
<laughs>
Hazır otuz kile de biraz vaatler vardı canlı yayında.
Valla ben de bir otuz kill bekliyorum. Hala.
Hala Scar çıkmadı ama.
Hadi. Hadi.
Nasıl göründüğünü çok merak ediyorum ya.
Aynen, dikkatli ol, dikkatli ol.
Gerçekten.
Ne zaman çıkıyor Can?
Ne ne zaman çıkıyor?
Bu şey Scar.
Scar ne zaman çıkıyor? Loot'lara bakacağız. Scar'lı bulabilmek için. Gel. Temiz. Temiz. on bir kill.
Bravo.
on bir kill.
Süper gittin ya. Sen
Aa, Scar, Scar, Scar buldum.
hadi.
Evet. Bakalım şimdi görüntüsüne.
Sonunda be. Bakayım.
Oo abi çok iyi görünüyor.
Oo. Tam benim istediğim stil.
Çok çok iyi görünüyor. Şöyle bir... Aa, çok estetik ya.
Çok iyi ya.
Duruşunu görüyorsun değil mi? Ama çok pembe oldum.
Can çok iyi.
Kendimi kötü hissediyorum.
Ben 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 benim istediğim renk biliyor musun? O benim istediğim renk.
Ama kendimi kötü hissediyorum şu an. Adam görsen söylemeyi unutma.
Tabii ki canım.
Ses aldım çünkü burada.
Tabii tabii. Çok dikkatli izliyorum.
Eskiden sen benim yayınlarımda oturuyordun, böyle adam falan gösteriyordum.
Hay burada.
Şu bir.
Can.
<laughs> Ha, burada mı? Gördüm ya.
Sen istediğin zaman ben yanın, yanında otururum.
<laughs> Aynen.
Sen merak etme. Oo, biri de sürünüyor.
Ee, biraz Barış buraya özenmemiz yok mu ya?
Bak şurada var. Şurada var.
Gördüm, gördüm sen. Bak diğerine vuracaktım.
O biri de altta mı ne?
Sen onu gösterdin diye ona vurdum.
Ama onlar
Tamam, tamam. Kolay, kolay. Let's go. Oo.
Oo. Hemen bir hemen bir şey yap.
Fena yedim. Fena yedim.
Aa yine orada herhalde. Aa evet, pencerede pencerede bak bak bak.
Farkındayım. Gel, gel. Oo.
Nasıl vurdu?
Çatıda da varmış. Çatıda da var. Çatıda da var.
O ikisi pusmuş oraya.
Ki.
Pustular korkaklar sizi. Çıkın da leşlesin sizi.
Ki. Kill rekoru istiyoruz. Ama işte böyle pusucular yüzünden olmuyor ya. Gerçekten.
Oo, pusarak yatarak oyun mu alın? Cesur olun ya. Çıkın meydana.
Doğru.
Yes.
Oo.
Çok iyi. Hemen öldüreceğim.
Oo, süper.
Hemen öldüreceğim. K S'ye gitmesini istemiyorum ama mermi sıkıntısı yaşıyorum şu an.
Süper süper.
Şu an hala güzel bir şeyler olabilir. Hala güzel şeyler olabilir bu oyun.
Aa, biri vardı. Tamam.
Temiz.
Hemen söyledim.
Nice. on beş kill. Bu biraz bot kardeşe benziyordu ama
Bot kardeş geber.
belki de arkadaşlar. Oo, mermi sorununu çözdüm şu an. yirmi dokuz kalan on beş kill.
Hadi.
Scar'lığımı bile doldurabilirim şu an. Çok iyi.
on beş kill de çok iyi ya. Çok muazzam bir rakam.
Ya umarım şu pencereden falan birisi çıkmaz.
Hadi çıkmaz.
Temiz temiz çıkarız. Artık e, alana da gitmemiz gerekiyor.
Çıkmaz ama yine de dikkatli ol bak. Evet. Ya korkak herif.
Aa, aynen.
Allah!
Aynen. Sıkıcı oyun izletemeyiz size.
Ben kestirmiyordum ya. Ben otuz kill bek.
E, on beş kill'le sonlandırdık oyunumuzu.
Hmm.
Scar skin'imizi gösterdik. Büyük bütçeli bir videoydu. Sana da katıldığın için teşekkür ederim. Arkadaşlar like atıp like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Bizim için önemli.
Kalp arkadaşlar.
Yorumlar kısmında da neler istiyorsunuz yazabilirsiniz.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.